Önemli noktaya geldik. Pirinç. Bak abi. 3.45 en ucuz bu herhalde. Ha, 300 3.25 var kanka. 800 gram. Ondan sonra 3.95 var. Bu kaç gram? 900 gram. 3.95, 3.25. Bak. Sonra 2 2.45. 2.45 kanka, 900 gram. Bak. İndirime koymuşlar. Bak. Ondan sonra şey yok mu ya? Aha, burada da 400 gramı 2 lira. 2.55. Şöyle pirinç. Kanka mercimek. Nohut. Aşağıda da mercimek. Nohut. Bulgur, mercimek. Kuru fasulye yok ya. Şunlar ne lan? Kanka börülce mi ne bu? 800 gram. 6.35. 4.35'e var bir de. Börülce herhalde bunlar. Burada açık makarna var mesela. Yazıyor bak kanka. 1 kilo 2.35, 2 kilo 4.25, 5 kilo 10.65. 10 kilo bunlar. <coughs> Bunlar vallahi kanka kilosu nerede yazıyor bilmiyorum ki ya. <coughs> Aa, daha ucuz pirinç de var bak orada. 1 kilo 2.75. 2 <coughs> kilo 5 35, 5 kilo 13. 5 kilo da şunlar galiba bak pirinç. Fiyatlar böyle. Pirinç fiyatları da böyle abi.